Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Yaşar Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Topluluğu olarak yaklaşan zirve etkinliği hakkında röportaj yapacağız.
Haydi siz de bizimle gelin, zirvede kalın.
Merhaba, bu sene 9-10 Mart tarihlerinde zirve etkinliğimiz var. Peki sen zirveyi duydun mu?
Hayır, duymadım.
Peki şu anda duydun, katılmayı düşünüyor musun artık?
Konusuna bağlı, evet, katılmayı düşünüyorum tabii.
Bu seneki temamız hayal. Peki senin hayalin nedir? Cevaplamak ister misin?
Okuduğum bölümü bitirmek başarıyla.
Çok teşekkür ederiz.
Merhaba, biz Yaşar Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Topluluğu olarak bu sene zirve etkinliğini düzenliyoruz 9-10 Mart'ta. Ve bu sene konumuz hayal. Sen daha önce duydun mu zirveyi?
Hayır, ilk defa duyuyorum.
Peki katılmak ister misin?
Neden olmasın ama konusunu bilmiyorum.
Konusu hayal, bu seneki temamız hayal. Peki senin hayalin nedir?
Benim şu an hayalim okulumu bitirmek öncelikle ve dereceyle bitirmek sanırım şu an. İlk hayalim bu.
İnşallah gerçekleştirirsin. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Zirveyi duydun mu?
Evet, tabii ki duydum.
Peki bu senenin teması hayal. Senin hayalin nedir?
Benim hayalim mezun olduktan sonra iyi bir firmada çalışmak. Hatta direkt olarak ben aslında SOCAR'da çalışmak en büyük hayallerimden bir tanesi. Umarım bu hayalimi de gerçekleştiririm.
Bu senenin ilk oturumunda SOCAR'dan misafirimiz var. Seni de zirveye bekliyoruz o zaman.
Tamam, inşallah geleceğim.
Teşekkür ederiz.
Merhaba, zirveyi daha önce duydun mu?
Evet, duydum.
Peki zirve senin için ne ifade ediyor?
Benim için mutlu bir yaşamı ifade ediyor. İleride istediğim işe sahip olmak ve istediğim makamda mutlu bir şekilde çalışmak.
Teşekkür ederiz.
Bu sene zirve etkinliğimizin konusu hayal. Peki senin hayalin nedir?
Hayalim herhangi bir oyun geliştirici stüdyosunda oyun geliştirme sektöründe yer almak, oyun dizayn etmek gibi. Bu hayal içinde bir kişiyi atlamam gerekiyorsa Hideo Kojima ile çalışmak olur.
Çok teşekkür ederiz.
Merhaba, bu sene 9-10 Mart tarihlerinde zirve etkinliğimizi düzenliyoruz ve bu senenin konusu hayal. Peki sizin hayaliniz nedir? Önce sizden alalım.
Güzel bir avukat olup güzel şirketlerde çalışmak.
Harika bir hayal.
Benim de bölümüm İngiliz Dili ve Edebiyatı. Ben de akademide kalmak istiyorum, okulda kalmak istiyorum.
Teşekkür ederim. Peki okulumuz ya da öğrenci kulüpleri vesaire hayallerinizi gerçekleştirmenize size katkı sağlıyor mu? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şu an hazırlık senesinde olduğum için pek ilgilenmedim ama tabii sene başında ilgimi çekmişti. Bölüme başlar başlamaz katılacağım.
Teşekkür ederim. Peki sizin?
Benim de aynı şekilde yelkenciliğe katılmayı düşünüyorum seneye.
Teşekkür ederiz.
Bu seneki zirvenin konusu hayal. Peki senin hayalin nedir?
Benim hayalim.
Evet.
Yani mezun olduktan sonra mesela göç ettim başka yerlere. Ama Türkiye'de kalmaz.
Türkiye'de kalmak istiyorsun. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Merhabalar, biz bu sene 9-10 Mart tarihlerinde zirve etkinliği düzenliyoruz. Zirvenin konusu bu sene hayal. Peki senin hayalin nedir?
Hayalim mutlu olmak.
Peki hayallerini gerçekleştirmek için bir kahraman seçecek olsaydın kimi seçerdin? Neden?
Süpermen.
Nedeni?
Uçabiliyor.
Teşekkür ederiz, çok sağ ol.
Merhaba, bu sene Endüstri Mühendisliği Topluluğu olarak zirve etkinliğini gerçekleştiriyoruz ve temamız hayal. Sizin hayaliniz nedir?
Benim hayalim şahsen üniversitemi bitirip güzel bir bölümü kazanıp ondan sonrasında da yurt dışında güzel bir meslek sahibi olmak istiyorum.
Çok güzel. Peki senin hayalin nedir?
Bir şekilde başarılı bir şekilde okulumu tamamlayıp güzel bir meslek sahibi olmak.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Zirveyi duydunuz mu?
Evet, görevlendirme formunu doldurdum. Yok, ben duymadım.
Bize zirve hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? Zirve nedir?
Zirve endüstri mühendisliği topluluğuyla ilgili bir şey sanırım.
Evet, biz 9-10 Mart tarihlerinde bu senenin teması hayal olan ve 9. düzenlediğimiz bir zirve etkinliği düzenliyoruz. Katılmayı düşünür müsünüz?
Evet, olabilir.
Peki bu senenin teması hayal. Sizin hayaliniz nedir diye sorsak?
Ben çok hayal kuran biri değilim o yüzden. Benim hiçbir hayalim yok ya.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Merhaba arkadaşlar, zirve etkinliğimizi duydunuz mu?
Evet, duyduk.
Harika, o zaman teşekkür ederiz.
Hepinizi hayallerinizin zirvesine bekliyoruz.